Arkadaşlar, Benim Hobi Dünyam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizi kabak çekirdeği ile karşılıyoruz. Kabak çekirdeğinin faydalarından bahsetmek istiyorum bugün de sizlere. Kabak çekirdeği çinko bakımından oldukça zengindir. İltihaplanmayı azaltır, hücreleri serbest radikallere karşı korur. Kabak çekirdeğinin içinde bulunan yüksek lif sayesinde kemikleri güçlendirir. Özellikle ileri yaşlarda kadınlarda kemik erimesi ve kas kaybını önler. Sindirim sistemini etkileyen parazitlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Gece yatmadan tüketildiğinde dinlenmeye geçen ve yenilenen hücrelerin işlevlerini artırır, rahat uyumanızı sağlar. Kabak çekirdeği zengin E vitamini içeriğine sahiptir. Bu sayede göz sağlığını korur. İçeriğindeki bol demir sayesinde demir eksikliği ve kansızlığa iyi gelir. Beyin sağlığı için önemli besinlerden olan kabak çekirdeği bir avuç tüketildiğinde günlük çinko ihtiyacını karşılar ve hafızayı güçlendirmeye yardımcı olur. Kabak çekirdeği kilo vermeye yardımcıdır. Şeker hastalığı, kalp hastalığı, obezite gibi hastalıklara yakalanma riskini azaltmaktadır. Bağışıklık sistemini güçlendirir, prostat hastalığından korur. Kabak çekirdeği kalori bakımından zengin bir besin olduğu için aşırı tüketildiğinde kilo problemine yol açabilir. Mide rahatsızlığı olanların günde bir avuçtan fazla yememesi tavsiye edilir. Özellikle cilt sorunu yaşayan kişiler çok fazla yememelidir. Çünkü aşırı tüketildiğinde sivilce sorununa yol açabilir. Kabak çekirdeği yüksek kolesterol ve kan şekeri seviyeleri gibi diyabetik komplikasyonların önlenmesinde yardımcı olabilir. İçeriğindeki hipoglisemik özellik şeker hastalarının kan şekeri seviyelerini daha iyi yönetmelerine yardımcıdır. Kabak çekirdeği kemik oluşumunda önemli rol oynar. İyi bir magnezyum kaynağıdır. Günlük bir miktar tüketimle kalp sağlığı güçlendirilir. Kabak çekirdeği omega üç ve omega altıya sahiptir. Yani antioksidan dışında iyi bir lif kaynağıdır. Karaciğer dostudur. Kabak çekirdeğindeki lif kandaki toplam kolesterol miktarını düşürmeye yardım eder. Kabak çekirdeği kilonun korunmasına yardımcı olur çünkü kişi yedikten sonra daha uzun süre tok hisseder. Vücuttaki iltihabın sökülmesine yardımcı olur. İdeal düzeyde tüketmek mide, göğüs, akciğer, prostat ve kolon kanseri riskinin azalmasıyla ilişkilendirilmiştir. İyi bir uyku düzeni için ideal besinlerdendir. Kabak çekirdeği yağı idrar rahatsızlıklarını önleme ve tedavi etme potansiyeline sahiptir. Çiğ kabak çekirdeği daha kolay hazmedildiği için mideyi yormaz. Lif kaynağı kavrulmuş kabak çekirdeğine göre daha fazla olduğundan tokluk hissini de aynı oranda artırır. Sperm kalitesinde artış sağladığı kanıtlanmıştır. Cilt ve göz sağlığı için yararlıdır. Cinsel sağlığınıza olumlu katkıları olur. İçeriğindeki C vitamini ise saçların sağlıklı uzamasına yardım eder. Dökülmelerinde kısa süre içerisinde durmasını sağlar.
Bugün de arkadaşlar sizlere kabak çekirdeğinin faydalarından bahsettim. Umarım videomuz sizin için faydalı olmuştur. Eğer videomuzdan faydalandıysanız lütfen beğeni ve yorum bırakarak bize destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abonelikler ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna basıp zil butonunu tümü olarak işaretlerseniz yeni gelen videolarımızdan haberdar olursunuz. Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.